Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün şöyle köyümüze geldik. Çiçekler aldım. Bahçemize dikeceğiz. Şuraya şöyle diken bakalım. Havalar bir soğudu. Birkaç gündür güzeldi. Yine soğuyacakmış. Ben buraya da yine dikem de üstünü örteyim. Toprak da yumuşacık bak. Şöyle. Poşetini keseyim şöyle. Menekşeleri soğuk vuruyor mu bilmiyorum ama aldım. Dikem de bahara erkenden açsın. Şöyle şu kuruyan yapraklarını yolayım. İnşallah yazın bunlar güzel güzel açarlar. Hava bugün güneşli, şöyle güzel. Hemen canım durmadı. Bu çiçekleri de almıştım. Gidelim dedim bugün, hem dikelim hem bir gezelim, özledim de köyü. Zaten yumuşacık burada toprak bak. Birisini de şuraya dikeyim. Daha başka çiçekler de dikeceğim ama şimdi daha pazara gelmemiş çiçekler. Ben bunu şehir dışına çıkmıştım. Başka sıcak bir yerde çıkmış, oraya pazarına gelmiş. Oradan aldım da daha Uşak'ta görememiştim hiç. Dikem diye baktım. Buraya gelmemişti daha. Şöyle. Şöyle alayım. Ben bir de sulayayım bunları. Suyumuzu açalım. Daha çeşmeyi açmamışız. Çiçeklerimize can suyu verelim. Hemen az açtım suyu. Daha toprak gevşektir. Çıkartır veri.
Bunu erkenden diktim. İnşallah açar bunlar. Yani tutar çabuk. Başka çiçekler de var. Bak burada. Bunlar da çıkıyor. Bunları da sulayayım şöyle. Bugün hava çok güzel. Yeniden soğuk hava gelecekmiş. Gelmeden dedim gidelim bugün bahçede işlerimizi yapalım. Burada da ağaçlar var dikilecek. Şu Antep fıstığı, şu erik. Şuraya da incirden Hüseyin bak göstereyim size. Bunu ben böyle kolundan dikmiştim. Geçen sene tuttu. Bu sene artık biraz daha büyüdü mü toprağa dikilecek. Şurada yine şurada incir. Bakın bunu da dikmiştim böyle. Bu da yapraklandı. Artık seneye, bu sene biraz daha büyüsün inşallah seneye dikerim. Soğuk belki vurur diye şöyle bunları kapatmıştım. İşte biraz bir daha geldiğimizde bunları dikelim artık bahçeye. Geçen geldiğimizde kaktüsü diktik. Yine birkaç tane kayısıyı diktik. Bugün şöyle çiçekleri dikeceğim. Birazdan daha dikeceklerim var. Artık başka işlerime başlayayım ben. Suyu kapadım ben. Arkadaşlar şöyle kırmızı soğan aldım. Bakın. Bunları tohumluk için dikeceğim. İnşallah tohumu çıkarsa tohumunu dikme için şöyle güzellerinden seçtim. Buraya kenara dikeyim. Bunu şöyle şu çıkacak yeri, burası da toprağa gelecek yeri. Bakın şöyle cücüklenen tarafı öyle dikiliyor. Şu biraz çürümüş gibi olsun. Bak şu bitmeye başlamış bile. Şöyle bunu sulayacağım. Yazın bu büyüyecek, tohum çıkaracak inşallah. Onu da seneye ekip soğan tohumu çıkacak. Yani bir soğan 3 senede oluyor. Bu kırmızı soğandan yapayım dedim bu sene.
Heh. Bunu da sulayayım. İnşallah yazın çıkarsa da gösteririm. Şöyle bakar mısın Hüseyin, sarımsaklarımız nasıl çıkmışlar? Geçen hafta geldiğimde çapalamıştım burayı. Sarımsaklar bayağı güzel oluyor. Ama yağmur yağmadı. Yağmur yağıverse iyiydi. Soğuk gitti ama yağmur yağmadı. Kara lahanalarımız da bayağı yeşeriyor. Şu enginar soğuk vurdu mu acaba? Sanki bak soğuk vurmuş gibi enginarı. Evet. Biraz soğuk vurmuş bunu. Ama belki toplar. İnşallah. Bakalım böyle dursun. Soğanımızı da sulayalım. Çabuk. Şimdi sulandı mı hemen kök salar bu. Bunu gelip gittikçe yazın devamlı sulayalım. Tohumluk soğan olsun. Tohum versin. Tamam. Bunlar kışın günü ama toprak kuskuru ya. Şöyle sulayıvereyim bari bunları da. Aslında sarımsağı da mı sulasam bilmiyorum ki. Ama soğuk gelirse işte donvurum bilmiyorum. Şöyle sulayıvereyim bunları. Bir karığını sulayayım, bir karığını sulamayayım. Bakalım <laughs> fark edecek mi deneyeyim. Bu karığı sulayacağım. Eğer soğuk vurursa ikisini de vurmasın, hiç değilse biri kalsın. Güzel olursa da biri kalsın. Biri büyüsün yani. İşte böyle deneyip de tecrübe ediyorum. Bakalım bir fark olacak mı arada. Yani sizlerle de ileride gösterirsem yani bir farkı var mı yok mu? Beraber görelim. O kadar sulamayacak. Biraz daha sulayayım. İnşallah güzel olur, faydası olur. <laughs> Heh, tamam.
Arkadaşlar geçen hafta buraya çiçekleri kapatıp gitmiştim. Bayağı soğuk don oldu ama fazla etkilenmemiş. Bakın sarı çiçeklerim mis gibi açmış. Şöyle. Bunlar da bakın soğuk vurmamış yine de. Şöyle yine kapatayım. Bunlar işte soğuk vurmadan atlatırsa biraz daha havalar ısınıncaya kadar ondan sonra çok güzel olur da biraz daha burada durmaları lazım. İnşallah soğuk vurmaz. Şöyle bir de şuna bakayım. Bakın. Şöyle çiçek açmaya davranmış. Soğanları şöyle atlayayım da yıkayayım burada güzelce. Şöyle. Zaten bunların yaprağı yeniyor genelde. Yaprağı güzel oluyor. Soğanlarımızı da tertemiz yıkadık. Artık poşete koydum mu tertemiz bunu yeriz. Biberiyemiz de çiçek açmış. Demek ki böyle mor mor kışın açıyor bu.
Arkadaşlar kabakları bugün güneşe çıkardım. Şöyle bakın, içeride olunca biraz çürümeye başlamışlar. Ama öyle fazla da çürük değil. Şöyle ben bunları buraya güneşe koyuyorum. Güneşte iyice bunlar kuruyunca çürümüyor. Bayağı hafiflediler. Ben böyle her geldiğimde böyle fırsat buldum, hava güzel oldu mu güneşe koyuyorum. Akşama kadar duruyor. Bu içeride olsa artık bak çürüyecekmiş. Ben bunu bakmasam yere değen yeri. Allah'tan hemen görmüşüm. Fazla zarar vermeden böyle güneşte biraz akşama kadar dursun. Bu giderken içeriye alırız. Arkadaşlar kabaklar içerideydi. Şöyle bakın çürümeye başlamış. Bu ikisi buradaydı. Diğeri şehirde balkonda güneş görüyor. Onlar iyi. Bu yere değen yerler çürümeye başlamış. Böyle su kabağınız olursa bunu böyle devamlı böyle durduğu yerde şurası çürüyüveriyor. Ya sık sık böyle yerini değiştireceksiniz ya da böyle kuru, serin ya da güneş gören bir yerde olursa daha güzel kuruyor. Evdekilerde bir şey yoktu. Burada buraya getirmişti. Ben geçenlerde hemen şu altı bakın çürüyecek gibi olmuş. Bugün çıkardım şöyle güneşe. Bu güneş de iyice kurudu mu şöyle çürüyecek olan yerlerini güneşe doğru çevirdim. Bu akşama kadar böyle durdu mu epeyce kurur baya. Ben bunu her hafta geldiğimde yahut her geldiğimde ya zobanın yanına sıcak yere getiriyorum yahut da böyle güneşe çıkarıp kurutuyorum. Bu sefer size de göstereyim dedim. Bilgi olsun yani bu şekilde kabak ektiyseniz. Yoksa bunlar çürüyor, güzel olmuyor. Ben hiç çürütmemiştim. Bak bu hemen hemen çürümeye başlamışmış. Ama yine de bir şey olmaz bu, bak çekirdeği. Bir de bu kurumaya başladı mı böyle sık sık sallayacak. Bu çekirdekleri ayrılınca daha çabuk kuruyor herhalde. Çürümüyor yani çekirdekleri. Şöyle. Bakın şu sallanmıyor daha. Ha, bu da sallanıyor. Ama az sallanıyor. Bunun daha çekirdeklerini tutuyor. İşte o şekilde iyice sallayınca çekirdekleri ayrılırsa içi daha çabuk kuruyor. Çürümüyor içi de. Yani <laughs> belki böyle ekipte kurutmak isteyenlere bir bilgi olsun diye söyledim. Arkadaşlar işte bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.